Herkese merhabalar. Ee, Bugünkü misafirimiz Hacer Hanım. Ee, Kendisi bize Fatsa'dan geldi. Ee, Bir yıl önce ameliyat olmuş ve belinde, kalçasında şiddetli ağrıları sebebiyle bize başvurdu. Bugün üçüncü seansımızı aldık. Şimdi durumu hakkında kendisinden bilgi alalım. Hacer Hanım, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Bir değişiklik gördünüz mü?
Hocam bir yıl önce ameliyat oldum. Sonrası kasılmalarım daha çok çoğaldı. Ve de yani buraya geldikten sonra daha çok iyi oldum. Gerçekten daha iyi oldum. Memnunum yani. Gerçekten memnunum. Tüm hastalara tavsiye ederim. Bu şekilde hastalara.
Hı, çok güzel. Peki e, önceki yürümeniz ve şu anki yürümeniz hakkında bir e, değişiklik var mı yok mu söyler misiniz?
Şu anki yürümem çok farklı. Merdiveni bile iniş çıkışım da çok farklı.
Evet, peki günlük yaşam e, aktivitelerinizde bir değişiklik oldu mu?
Değişiklik tabii ki.
Hı hı.
Egzersizlerimi de yapıyorum. Yani buraya geldikten sonra daha çok memnunum.
Hı hı.
Yani oturup kalkmam, yani ne bileyim yürümem, temizlikte.
Hı hı.
Çok memnunum.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
Gerçekten.
Hı hı.
Sağ olun.
Sağlıklı günler dileriz size.
İnşallah.